İşe başladılar.
He.
Haftada
Adın ne senin?
Olcay.
ailelerden üç beş lira gelse bu da.
Ne ismin?
Hı.
Olcay.
Yörük kızı mısın sen?
Evet.
on iki on günde çalışır ayda.
Ben de yörüğüm bak.
Bir ayda on iki gün.
<laughs> Bir daha söyle adını.
He.
Gel bakayım.
Kaç yaşında emmi bu?
He?
Gel.
Kaç yaşında? Torun herhalde.
Gel kızım.
Doğru. Beş mi?
Hadi ismini söyle bakayım.
Ee, var benim kız da var, elini öper.
İsmin ne?
Olcay.
Dört yaşında aynı.
Olcay. Benimki de Veli bak, biz akrabayız bak.
Bu büyük gari belli.
<laughs>
Sen Veli'yi biliyor.
Biliyor musun beni?
Evet.
Maşallah. Sö- Babama söyleyeceğim bir şey var mı?
Seni görmeye zaten.
Babam gile.
He? Ben mi de?
He.
Ha, çok selamı söylerim. Ne diye? Gene sağ ara sıra arar bizi. Çok selam söyle anana da babana da.
Yo getireceğim getireceğim. Getireceğim. Dün bir getireydim var ya. Nasip değilmiş ya. Yine getireyim yani.
Abdest alıyor Ahmet.
Alsın bakayım ya. Dün babam da abdest alıyordu.
<laughs> Bir şey hatırla.
Anama söyle bakayım bir şey.
Ne söyle?
Söyle bayramını kutla. Ne diye dün gelmediniz de.
Biz vardık bir ananın yanına, evde kimseyi bulamadık.
Seydişehir'e mi?
E tabi bugün, bugün, bugün.
Ne zaman?
Eve göçeceğimizde bir vardıydık.
Buraya gelmeden önce mi?
E,
İyi de benim numara yok mu? Arayıverseniz ya.
arayamadık, senin numara da yok. Komşuya sorduk.
Hayda.
Dışarıda bekledik, bekledik. <laughs>
<laughs> Ben arayıversenize ya. Ben yirmi dört saat açık telefon ya. Teyze.
Hmm.
Olcay.
Efendim.
Okula gidiyor mu amcam?
Gidiyorum.
Maşallah maşallah.
Altı yaşındayım, ana sınıf.
Ana sınıftasın. Oo maşallah maşallah.
Bizim e, Hüseyin'in torunlarıyla ya
Abim de üçe gidiyor.
Kaça gidiyor?
Üçe.
Üç. Oo, onun adı ne?
Fabrikada bayağı iyi oldular. Çok
Oktay.
Oktay. Sen beni biliyor musun?
Fabrika, nimet, orada olmasa
Benim ismim ne?
Veli.
şey düşer, köy gibi bir yer olur.
Ben kimin oğluyum?
Münevver teyzenin de.
Yani başka geçim kaynağı yok da.
Ne verdi?
Gençler orada şey yapar.
<laughs>
O Münevver'in adı bir de bizim var Münevver.
Var mı?
Var bizim Karakoyunlu'da o Münevver.
O, be, o da benim teyzem.
Oğlum.
Ee, ya işte iş olmasa biz de oralarda olacaktık.
Benim de bir sürü teyzem.
Evet. Bu sene daha bu köylerde daha çağrılmadı oraya.
Ee, bu sene gecikecek belki işte nasıl olacaksa.
Köylere daha çağrılmadı.
Gel bakayım dedenin yanına. Geç. Geç. Şuradan Münevver teyze. Buraya niye gelmedin de.
Evet.
De bakayım.
Bir bakalım. Teyze, teyze bize niye gelmedin dedi.
Ne var? Teyze bize niye gelmedi?
Yusuf amca niye getirmedin de.
Hı.
Yusuf amcayı niye getirmedi?
Neydi?
<laughs>
Maşallah.
Neydi torunun adı?
Şey mi? Furkan mı?
He sizin?
Özgür, Özgür.
Özgür. Biz,
Özgür Konya'da şimdi onlar var ya ölüp giderler. Dün görüştük.
hı, bizi bulamamışlar da tabii elinde bulmuş. O elinde.
<laughs>